Duncan büyük bir hata yapıyor. Darboğaz demiryolunda çok yoğun bir gündü. Kasaba panayırının yapılacağı gündü. Küçük lokomotifler ormanlar ve vadilerden geçerek büyük güne hazırlanıyorlardı. Rusty içi çiçek dolu vagonları çekiyordu. Peter Sam kabakları taşıyordu. Ve Duncan'ın çok özel bir görevi vardı. Saat kulesinden büyük çanı alıp cilalanmaya götürecekti. Yola çıkınca Duncan eski ve sarsıntılı bir hat üzerinde ilerledi. Burası demiryolunun en sevdiği kısmıydı. Her gün tangırdayan bu raylar üzerinde puflar dururdu. Tekerleklerinin çıkardığı sesi çok severdi. Duncan bir ileri bir geri ilerledi. Tangırdayarak ve sallanarak tepelerin üstünden geçti. Bu sırada Renias geldi.
Duncan, geç kalacaksın.
Diye bipledi. Ama Duncan Renias'ı duymadı bile. Tekerleklerinin çıkardığı tıngırtılar çok yüksekti. Duncan sonunda transfer alanına vardığında çok geç olmuştu. Ve ustabaşı çok kızgındı. İşçiler kocaman bir tahta çerçeveyle bekliyordu. İçinde ise büyük bir çan vardı. Çan Duncan'ın platform vagonuna yüklenirken neşeyle çınladı. "Bu ne güzel bir ses," dedi Duncan.
Unutma,
dedi ustabaşı ciddiyetle.
Bu çan çok ağır. Cila atölyesine giden raylar eski ve tamir görmesi gerekiyor. Çok yavaş ve dikkatli olmalısın.
Ama Duncan ustabaşını dinlemedi bile. O hala çınlamanın keyfini çıkarıyordu. Duncan cila atölyesine giden raylarda ilerledi. Dağlara doğru puflayarak giderken tekerlekleri tangırdamaya ve çan çınlamaya başladı. Duncan çok hızlı gitti. Çan da çok çınladı. Her sarsıntıda ve virajda sarsıldı ve çınladı. Sallandı ve çınladı. Duncan bu sesi kendi tekerleklerinin sesinden bile daha çok sevmişti. Muhteşem vakit geçiriyordu.
"Hey!" diye vişledi ve çanın sesi yükseldi de yükseldi. "Yavaşla!" dedi Rusty. Ama Duncan duymadı. "Yaşasın!" diye dütledi Duncan.
Dikkat et,
dedi Skarloey. "Uhu!" diye bağırdı Duncan.
Çan düşecek,
diye pufladı Muhteşem Mac. Ama yine de Duncan dinlemedi. Yoluna devam etti. Hattaki çukurlar daha çok artıyordu ve çan daha yüksek sesle çalıyordu. Bu sırada Sir Handel su alıyordu. Duncan'ın kendisine doğru geldiğini gördü. "Yaşasın!" diye düdük çaldı Duncan.
Yavaşla,
diye dütledi Sir Handel.
İleride hatlar çok çukurlu.
"Çanımın sesini dinle Sir Handel," diye vuşladı Duncan. "Çok güzel değil mi?" Sonra bir sorun çıktı. Duncan'ın tekerlekleri çukurlu ve dengesiz hatlarda kaydı. Frenlerine asıldı ama çok geç kalmıştı. Platform havaya doğru yükseldi. Çan platformdan düştü ve tepe aşağı yuvarlandı. Klang, klang, boing, doing, yuvarlana yuvarlana sesler çıkardı. "Olamaz," dedi Duncan. "Çanı kaybettim. Şimdi kasaba fuarı için cilalanamayacak," diye pufladı. "Ve bu benim hatam." Her yer sessiz ve sakindi. Sonra Duncan bir ses duydu. Bu çan sesine benziyordu. Ve kulak kabartıp dinledi. "Bu çan sesi," diye dütledi. "Bu benim çanım." Belki iyice dinleyip sesi takip ederse o zaman çanı bulabileceğini düşündü. Ve Duncan sesi takip etti. "Ses yükseliyor," diye pufladı heyecanla. Sonunda Duncan çanı görebilmişti. Bir ağaca takılmıştı. Rüzgar yavaşça esiyor ve çan keyifle çınlıyordu. Duncan hızla tepeden indi ve tam zamanında vardı. Dal kırıldı ve çan düz platformun üzerine indi. "Yaşasın!" diye çufladı Duncan. Çok mutlu olmuştu.
Daha sonra Duncan cila atölyesine pufladı. Bu kez yavaşça ve dikkatle pufladı. Tıpkı kendisine söylendiği gibi. Kısa sürede çan cilalanmıştı ve Duncan yavaş ve dikkatli bir şekilde transfer alanına geri pufladı. Duncan cilalanmış çanı teslim etti. Hem de tam zamanında. Ve kasaba fuarının açılışında saat çaldığı zaman Duncan bunun duyduğu en güzel ses olduğunu düşündü.